Arkadaşlar dördü belli bir A noktasından, beşi B noktasından ve altısı da paralel olan yirmi tane doğru verilmiş. En fazla kaç noktada kesişir? Öncelikle dört tanesi bir A noktasından geçmiş. Buna bakalım. Daha sonra beş tanesi bir B noktasından. Şimdi altı tanesi de paralel olarak verilmiş. Arkadaşlar eğer bunların tamamı, yani yirmi tane doğrunun tamamı eğer farklı olmuş olsaydı, bir noktadan geçmeseydi veya paralel olmasaydı yirminin ikili tane farklı nokta oluşurdu. Yani buradan da toplam durum sayısı ne kadardır? yirmi çarpı on dokuz bölü iki. Eğer ikiye bölersem on dokuz ile onu çarparsak yüz doksan tane farklı nokta oluşurdu. Şimdi o zaman noktada eksik noktalara bakalım. Burada dört tane noktamız var. Yani eğer bunlar farklı olmuş olsaydı ne olacaktı? dördün ikilisi tane, yani altı tane nokta oluşacaktı. Bunun yerine kaç tane olmuş? bir tane. Yani ne kadar eksiğimiz var? beş tane. Buraya bakalım beş tane. Bunun da beşin ikilisi tane, yani on tane nokta oluşacaktı ama bir tane oluşmuş. Dolayısıyla burada eksiğimiz ne kadardır? dokuz tane. Peki buraya bakalım. altı tanesi paralel, hiç nokta oluşmamış. Eğer bunlar paralel olmuş olmasaydı, yani altının ikilisi on beş tane burada nokta oluşacaktı ama on beş tane eksiğimiz var. Peki bunları toplam durum sayısından çıkartalım. Toplamda ne kadar? yüz doksan eksi. Buraya bakarsam on beş burası yirmi, yirmi dokuz oldu. yirmi dokuzu çıkarırsak buradan kaç gelecektir? yüz altmış bir tane nokta gelecektir. Doğru cevabımız E'dir. Arkadaşlar on iki tane noktanın herhangi ikisinden en çok kaç tane doğru geçer diye sormuş. Öncelikle bunlar doğrusal olmasaydı kaç tane geçerdi? on ikinin ikilisi tane, yani on iki çarpı on bir bölü iki. Buradan da altmış altı tane doğru geçerdi. Peki doğrusalları çıkartalım. Burada üç tane doğrusal var. üçünü çıkarsam üçün ikilisi tane olacaktır eğer bunlar doğrusal olmasaydı. Peki burasına üç tane olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra dört tane doğrusal var. Bunları çıkartalım. dördün dördün ikilisi olur. Buradan da dördün ikilisi bize altı tane verecektir. Bir sonrakine geçelim. beş tane doğru, beş tane noktamız doğrusal. beşin ikilisi tane. Yani buradan da on tane gelecektir. Yalnız şunları unutmayalım. Buradan bir tane doğru, iki, üç tane doğru ilave edelim. Peki tamamına bakıyorum. Burası kaç yapar? on dokuz yapar. on dokuz. Toplamdan çıkartalım. Daha sonra üç ekleriz. İkisinin farkından kırk yedi. En sonunda bir, iki, üç. üç tanesini ilave edersek toplamda kaç tane olacaktır? elli tane. Doğru cevabımız B'dir. Arkadaşlar herhangi ikisi çakışık olmayan yedi çember en çok kaç noktada kesişir? Arkadaşlar çemberler en fazla iki noktada kesişebilir. Şunu yapalım. yedi tane çemberimiz var. İkişerli ikişerli gruplayalım. yedinin ikilisi çarpı iki nokta kesiştiği için iki ile çarpıyorum. yedinin ikilisi nedir? yedi çarpı altı bölü iki çarpı iki dersek buradan da altı çarpı yedi kırk iki tane durum söz konusu.
Şimdi bir diğerine geçelim. Burada herhangi ikisi çakışık olmayan altı tane üçgen var. Arkadaşlar üçgenlere bakarsak üçgenler kaç noktada kesişir? En fazla bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunları da aynı şekilde yapalım. Yani öncelikle ikişerli gruplayalım. altı taneden iki tanesini seçiyorum. Çarpı bunlardan altı nokta oluştuğuna göre çarpı altı diyorum. Bunu hesaplarsak altının ikilisi altı çarpı beş bölü iki çarpı altı dersem burası on beş. E, üç ile çarptık. Burası üç çarpı beş on beş. on beş altıyı çarparsam buradan da doksan tane gelecektir. Bir sonrakine bakalım. Herhangi ikisi çakışık olmayan elipsler var. Şimdi elipse şöyle bakalım. Daireden farklı olarak. Bunlar bir, iki, üç, dört tane farklı noktada kesişir. Bunlar yine aynı şekilde ikişerli gruplayalım. onun ikilisi çarpı her iki elipste dört noktada kesiştiği için çarpı dört diyorum. Bunları hesaplayalım. onun ikilisi on çarpı dokuz bölü iki çarpı dört dersem burası iki çarpı dokuz on sekiz, yani buradan da kaç gelir? yüz seksen. Bizde bu U, V ve P'nin toplamı isteniyor. Buradan yüz seksene doksan toplarsak zaten kaç yapacaktır? iki yüz yetmiş artı kırk iki dersek buradan da iki, bir, üç yüz on iki yapacaktır. Doğru cevabımız C'dir. Arkadaşlar yukarıdaki verilen şekilde O merkezi kaç tane farklı daire dilimi vardır diye sormuş. Öncelikle küçük daire dilimlerine bakalım. Burada bir, iki, üç, dört tane doğrumuz var. Herhangi iki tanesini seçersem buradan bir daire dilimi meydana gelecektir. dördün ikilisi diyorum. Artı bir sonrakine bakalım. Bir büyüğüne bakalım. Bakın burada bir, iki, üç tane doğrumuz var. üç taneden herhangi iki tanesini seçersen diyelim ki bununla bunu seçtik. Buradan bir daire dilimi meydana gelecektir. Artı. Üçüncüye bakalım, yani en büyüğe bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane doğrumuz var. beş tane doğrudan herhangi iki tanesini seçersem beşin ikilisi. Buradan da bir tane daire dilimi meydana gelecektir. Diyelim ki bakın bununla bunu seçmiş oldum. Burası bir daire dilimi meydana gelecektir. Toplarsak dördün ikilisi altı, üçün ikilisi üç, beşin ikilisi on. Toplarsam bana on dokuz verecektir. Doğru cevabımız A'dır. Arkadaşlar yukarıdaki verilen şekilde kaç tane üçgen olduğu bizden sorulmuş. Buradaki noktaya A noktası, buradaki noktaya da B noktası diyelim. Öncelikle A noktasını ben sabit tutuyorum. Bakın buradaki doğruda kaç tane farklı noktamız var? bir, iki, üç, dört, beş tane. Şimdi A noktası sabit. O zaman üç nokta lazım bana. Bir tane noktayı seçmiş olduk. Geriye kalan noktalardan beş tane noktadan iki tanesini seçiyorum. beşin ikili kombinasyonu çarpı. Bunun gibi bir, iki, üç, dört, beş tane doğrumuz var. Çarpı beş diyorum. Artı diğer taraftan şimdi arkadaşlar B noktasına geçelim. B noktasını sabit tutalım. A noktasını kullanmış olduk. Şimdi buradaki doğruya bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane noktam var. beş tane noktanın herhangi iki tanesini seçiyorum. Bir tanesi B. Bir üçgen meydana gelir. Bunun gibi kaç tane noktamız var? bir doğrumuz var. bir, iki, üç, dört. O zaman çarpı dört diyorum. beşin ikilisi on. Eğer beş ile çarparsam elli oldu. beşin ikilisi on. dört ile çarparsam buradan da kırk geldi. Toplamlar bize doksanı verecektir. Doğru cevabımız A'dır.
Arkadaşlar D bir doğrusu üzerinde beş nokta, D iki üzerinde altı noktamız var. Bu noktalardan herhangi ikisinden geçen doğruların kesim noktadan kaç tanesi D bir D iki doğruları arasındaki bölgede olduğu söylenmiş. Peki arkadaşlar biz D birden herhangi iki tane nokta seçelim. Bunlar olsun. D iki arasında herhangi iki tane nokta seçelim. Bunlar olsun. İç bölgesinde eğer olmasını istiyorsak, yani arasında olmasını istiyorsak karşılıklı noktaları birleştirmemiz gerekir. Şimdi bakın buradaki kesim noktası nedir? İkisi iki doğru arasında kalan bir noktadır. Yani şöyle diyebilir miyiz o zaman D birden iki tane nokta seçiyorum. beşin ikilisi. Çarpı buradan iki tane nokta seçiyorum. altının ikilisi. Çarpı bunlar e, zaten tek bir nokta oluşacaktır. Çarpı bir diyorum. Çünkü buradaki dört tane nokta seçtiğimde içerideki bir nokta kalması için sadece bir farklı şekilde bunları birleştirebilirim. O yüzden çarpı bir. Peki beşin ikilisi on. Çarpı altının ikilisi on beş. Buradan da toplamda yüz elli tane nokta olacaktır. Doğru cevabımız E'dir. Arkadaşlar çember üzerinde eşit aralıklarla on sekiz tane nokta konulmuş. Köşeleri bu noktalardan herhangi üçü olan en çok kaç tane farklı dik üçgen çizilebilir? Dik üçgen çizilmesi için çapı gören çevre açı doksan dereceydi. Yani o zaman karşılıklı arkadaşlar merkez burası olsun. Merkezden geçen iki tane nokta seçiyorum. Yani karşılıklı iki noktayı birleştirirsem burası bir doğru olsun. Şimdi geriye kalan noktalardan da bunun gibi kaç tane e, merkezden geçen karşılıklı iki tane nokta seçebilirim? dokuz tane. Burası bir. Mesela buradan o zaman dokuz tane noktamız var. dokuz tane e, karşılıklı doğru çizebilirim. Peki dik üçgen olması için ne olması lazım? Arkadaşlar buradan mesela sağ taraftan bakalım. Sağ taraftan herhangi bir noktayı seçtiğimde eğer bu noktaları birleştirirsem çapı gören çevre açı doksan derece olacaktır. Peki burada kaç tane noktamız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane burada var. Çarpı iki derim veya da sekiz, sekiz, on altı tane olacaktır. Dolayısıyla on altı çarpı dokuz o da bize yüz kırk dört tane dik üçgeni verecektir. Doğru cevabımız A'dır. Arkadaşlar yukarıdaki verilen şekilde boyalı bölgeyi kapsayan kaç tane farklı paralel kenarımız vardır? Bu şekilde eğer kapsayacaksa öncelikle bakın buradaki dikey doğrulara bakalım. İçinde kalacaksa sol tarafına kalan iki tane doğrumuz var. Herhangi bir tanesini seçiyorum. Çarpı sağ tarafta kalanlardan da bir tane seçiyorum. bir, iki, üç, dört tane doğrumuz var. dört tane bir tane seçtim. Yani dikeylerde iki tane seçmiş oldum. Buradan bir tane, buradan da bir tane seçtim. Aynı şekilde şimdi üstünde kalan doğrulara bakalım. bir, iki tane. Buradan da bir tane seçiyorum. Çarpı altta kalan doğrulardan bir, iki tane var. Buradan da bir tane seçersem bu seçtiklerinden bir tanesi arkadaşlar sol tarafta mesela bu olsun. Sağ tarafta burası olsun. Üst tarafta burası olsun. Alt tarafta da burası olsun. İçinde kalan bölge olacaktır. Peki bunları çarpalım. iki çarpı dört çarpı iki çarpı iki. Bunları çarparsak sekiz çarpı dört otuz iki olacaktır. Doğru cevabımız E'dir.
Arkadaşlar çember üzerinde on tane noktamız var. En çok kaç tane farklı çokgen oluşturabiliriz? Üçgenden başlayalım. onun üçlüsü artı dörtgen oluşturabiliriz. onun dörtlüsü, beşgen oluşturabiliriz. Aynı şekilde onun beşlisi. En sonunda kaça kadar gidebiliriz? onun onlusuna kadar. Arkadaşlar eğer eksik olan parçayı tamamlayalım. Burası onun sıfırlısından, onun birlisinden, onun ikilisinden ve onun üçlüsünden eğer başlamış olsaydık iki üzeri on, yani bütün alt küme sayısını verecekti. Peki eksik olan parçaları çıkartalım. Bu onun sıfırlısı bir, onun onlusu on, onun ikilisi kaçtı? on çarpı dokuz bölü iki. Buradan da kırk beş yapar. Toplam ne kadardı? iki üzeri on, iki üzeri on kaçtır? bin yirmi dört. Eksi. Eksik olan parçayı çıkartalım. kırk beş, elli beş, elli altı oldu. elli altıyı çıkartırsak buradan da kalan o parçamız ne kadar olacaktır? İkisinin farkından eşittir dokuz yüz altmış sekiz gelecektir. Doğru cevabımız B'dir. Arkadaşlar yukarıdaki verilen şekilde kaç farklı paralel kenarımız var? Bu noktaya arkadaşlar A noktası diyelim. A noktasından başlayalım. Bir köşesi A noktası olan e, kaç tane paralel kenar çizebilirim? Birinci paralel kenarımız arkadaşlar burası olsun. İkinci burası, üçüncü burası, dördüncü burası, beşinci burası. Yani bire beşten beş tane buradan paralel kenarımız vardır. Bu noktayı o zaman beş noktası diyorum. Sonra bu noktaya bakalım. Arkadaşlar bu noktayı kullanarak ben buradan iki tane, buradan da kaç tane? bir, iki, üç, dört. dört çarpı iki, sekiz tane buradan gelecektir. Tekrar bu noktaya geçersek arkadaşlar buradan üç tane, buradan üç tane, üç çarpı üç buradan dokuz tane gelecektir. Bir sonrakine bakalım. Burası bir, iki, üç, dört. Burası iki. Buradan sekiz tane gelir. Bir sonraki noktaya geçersek burası bir, iki, üç, dört, beş. beşe birden buradan da beş tane gelecektir. Şimdi buradakileri halletmiş olduk. Bir sonrakine geçelim. Bu noktaya geçiyorum. Burası bir. Burası kaç birim? iki, dört. Yani buradan dört tane gelecektir. Buraya bakalım. Burası iki, burası üç. Yani altı tane. Buraya bakıyorum. Buradan üçe iki, altı tane. Buradan da bir, iki, üç, dört. dörde bir. Buradan dört tane gelecektir. Bir sonrakine bakalım. Bu noktaya geçersem eğer burası bire üç birim, yani üç tane olur. Bu noktaya geçelim. Burası ikiye iki, dört tane olacaktır. Bu noktadan da üçe bir, üç tane gelecektir. Peki bir sonrakine bakalım. Yani bu noktaya bakıyorum. Burası bire ikiden iki tane. Burası kaç tane? Buradan da ikiye birden iki tane gelecektir. Bir sonrakine bakalım. Burada bire bir olur. Peki toplam sayıya bakalım şimdi. Buradan bir artı iki artı iki artı buradan altı artı dört, yani şuradan kaç gelir? on, on beş gelecektir burası. Şuradaki sayıların toplamına bakalım. yirmi tane buradan gelecektir. Peki buradakileri toplarsam burası on üç, on üç, yirmi altı, dokuza buradan toplamda otuz beş tane. otuz beş, otuz beş de buradan toplamda yetmiş tane gelecektir. Doğru cevabımız C'dir.